Vallahi arkadaşlar tekrar tekrar bu konuya, özellikle bu konuya değinmek istiyorum. Ben oraya 15 kişi gitmedim. O 15 kişi dedikleri Hasan'ı dışarıya tutup kolundan atan insanlar kafenin, oturduğumuz kafenin çalışanları ve sahibiydi yanlış hatırlamıyorsam. Yani sahibi de vardı orada. Çünkü sürekli gittiğim bir kafe. Kafenin çalışanlarıydı Hasan'ı dışarıya atan. Benim yanımda 15 kişi yoktu. Ama o akşam benim abimle konuşmaya geldiği zaman iki araba gelmişti. Nedense biz tam eve gidecekken iki araba hemen 2 dakikada düt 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 geldiler oraya. Kendi mekanım değil arkadaşlar. Hepimizin oturduğu, konuştuğumuz yerdi yani. Toplu açık alandı. Ben de birileri gibi kuytu köşeye çağırabilirdim konuşmak için ama gayet herkese açık, insanların gittiği bir kafeydi yani. De anlamış değildim. Zaten onu masama oturtmadım. Sen dedim benim masama oturmayacaksın. Çünkü benim seninle konuşacak bir şeyim yok. Gülcan benim arkadaşımdı ve konuşulması gereken bir konu varmış. Beni çağırdı, ben de gittim. Ha gitmemiş olsaydım yine açıp yayın şey diyecekti. Arkadaşlar Ahsen'i çağırdık, korktu gelmedi. Varsın korktuğumu desin yani. Varsın ben korkak olayım. Ama ben Gülcan'la konuşmak için gittim. Çünkü Gülcan benim evime girmiş, benim yanımda kalmış, geçmişimiz olan bir insan Gülcan. Ve hiçbir şekilde kavga niyetiyle gitmedim. Zaten ben kavga edecek bir insan değilim arkadaşlar. Yani benim doğamda şiddet yok. Şimdi bana niye tek gitmedin diyorsunuz da arkadaşlar. Benim yanımda ablam Yaren vardı. Zaten o iki Yaren'in abisiyle kuzeni hiçbir şeye müdahale etmediler. Linç. O adamlar niye Eda'yı itti o zaman? Arkadaşlar bakın. Kafede çalışanlar Eda'ya dokundular mı bilmiyorum, görmedim. Ama benim yanımda iki kişi vardı. İki kişi de Yaren'in abisiyle kuzeniydi. Olaya hiçbir şekilde müdahale etmediler. Hiç benim yanımdaki hiç kimse Eda'ya dokunmadı. Benim kendi ablam bile Eda'ya dokunmadı. Kendisi de zaten yayınında açıkladı. Dedi ki Ahsen'le biz orada tartışırken Ahsen'in ablası durmuş bakıyordu. Bak bu doğru işte. Benim yanımdaki hiç kimse Eda'ya dokunmadı. Ama Eda'nın yanındaki o Hasan Taylan benim üzerime kadar resmen zaten dibimdeydi arkadaşlar. Karşımda dibimdeydi.